Efendim?
Seni merak ettim de ne yapıyorsun? Bugün yine ortalık karıştı burada.
Melis? Ne oldu?
Ne olsun? Ege geldi işte. Babamla kavga ettiler, eli kesildi.
Ne? İyi mi şimdi?
İyi iyi, merak etme. Sarıp sarmaladım. Senin bu burs işini de Ege ayarlamış. Kuzey abiyle işbirliği yapmışlar. Babam da öğrenince sinirlendi tabii. Zeynep, valla gittin ama olaylar devam ediyor, farkında mısın? Artçı depremler gibisin. Sürüyor gidiyor, sürüyor gidiyor yani. Ha, bu arada para falan lazımsa ben de verebilirim diyecektim. Hani yeter ki gelme.
Teşekkür ederim ama
Alo.
Heh, Arda abi ben Yiğit. Alo.
Efendim Yiğit?
senin parana ihtiyacım yok benim.
Tamam.
Şu yeni çıkan ekran kartları...
Tamam, söyleyeyim dedim. Bu eve gelme de ne yaparsan yap. Hadi bye.
Ege.
Arda'ya bak sen. Demek bana yalan söylüyorsun. Demek kendi yolundan gidiyorsun, öyle mi?
Çikolata.
Sağ ol.
Ben çıkıyorum. Prova var. Birazcık geç gelirim.
Tamam ama sana da lazım olur.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Ege. Yok. Dayanamayacağım. Arayacağım.
Zeynep?
Ege, nasılsın Ege, iyi misin?
İyiyim. Ne oldu ki?
Melis aradı da olanları anlattı. Elini kesmişsin. Merak ettim seni.
Merak etme, ufak bir yara. Sen odanı beğendin mi?
Odam mı? Nasıl?
Yani kabul etmezsin diye haber vermedim. Ama notumu görmüşsündür. Zeynep, orada mısın?
Odamı sen mi boyadın Ege? Pencereleri falan sen mi yaptın?
Evet, yatağı da tamir ettim. Seni bir süre idare eder artık. Pencereden de soğuk girmez.
Duvarlar.
Teşekkür ederim, boyamışsın. Pencereyi yatağı da yapmışsın. Ellerine sağlık.
Ben...
Arda, bu arada her şey için çok teşekkür ederim. Odam için de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim Ege. Ellerine sağlık.
Zeynep? Kapattı.
Neden yaptın bunu Arda? Neden bana yalan söyledin?
Şşt, yakışıklı.
Melis? Ne arıyorsun sen burada?
Yeni evine hayırlı olsun demeye geldim. Hadi gidelim.
Şimdi olmaz çünkü benim provaya gitmem lazım. Başka bir gün göstereyim. Da sen adresimi nereden buldun?
Ev mi dağınık yoksa Zeynep ders mi çalışıyor? Anlamayacağımı mı sandın?
Melis bak sana söylesem direkt gidip Ege'ye yetiştirirdin.
Ya bundan güzel fırsat mı olur? Arda ile Zeynep ayrı eve çıkmışlar ve herkesten gizliyorlar.
Ve bunu kimse bilmeyecek.
Ve bunu herkes bilecek. Ben planı yaptım.
Melis, bak her şey bu kadar güzel giderken...
Senin için güzel, benim için felaket. Bak ben çok güzel bir plan yaptım. Sen de uygulayacaksın. Yoksa Ege'yi arar, her şeyi anlatırım. Yani her şekilde öğrenecek aslında. Ama benim dediğimi yaparsan ikimiz de kârlı çıkarız.
Ne yapacağız?
Öpüşmeyi biliyordun değil mi? Yani daha önce öpüştün.
Melis.
Şaka şaka, sen bilmez misin?
Zeynep'i mi öpeceğim?
Çok zekisin.
Ya şaka gibisin ya.